Fethiye L R F kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün jig deneyeceğim ama bu sefer e, Blue Blue'ya benziyor ama Apex marka bir jig. E, bunu Fethiye'nin yerli üretimi bu. Fethiye'de üretiliyor daha doğrusu. E, bunu bakalım iş yapacak mı? Fethiye Avcı Durağı'ndan temin ettim. Bakalım iş yaparsa eğer Blue Blue standartlarında hem glow'lu hem de daha uygun maliyetli bir jig olarak e, size bunun sunumunu yapabilirim. Ah, aldım. Aldım arkadaşlar. Evet. Üçüncü atış galiba. Aldım be. Ne acaba bu? Küçük küçük kafalar atıyor. Üçüncü ya da dördüncü atış. Gel bakalım. Nesin sen? Aha. İstavrit. Hoppa. <laughs> İstavrit. Ha, eşek istavrit arkadaşlar. Güzel. Apex Jig de güzel bir eşek istavrit arkadaşlar. Yağmur gelmese bari ya. Yağmur gelmese bari.
Yok diye gözüküyor. Biraz öyle çıkıyor.
Aha aldım. Ah, bir daha aldım. Hadi bakalım. Bu sefer yine mi istavrit acaba? Gel oğlum. Yine istavrit galiba. Bakalım.
Aldın mı?
Evet. İstavrit yine. Yine güzel. Eşek istavriti. <laughs> Evet. Apex Jig'le arkadaşlar ikinci istavrit.
Değneği var böyle topaçlı. Kafasına vurup öldürüyor.
<laughs> Ha. Allah Allah.
Yoksa cezası var.
Aa, aldım bir tane daha. Aa, bu biraz daha güzel. Hadi gel bakalım. Yine istavrit galiba. Evet, istavrit. Hoppa, üçüncü istavrit arkadaşlar. Apex Jig'le <laughs> istavritleri sıralıyoruz. Ah, çıktı. Ah, bir tane daha. Bir tane daha. Of, kaçtı mı ya? Kaçtı. Güzel kafa atıyordu, kaçtı. Evet arkadaşlar, Apex Jig'i kullanacağım. Birazcık rüzgar var. Şöyle zebra, glow ve pink olan rengini. Böyle güzel bir rengi var. Bakalım bunu bir açalım. Altındaki e, üçlü çarpmayı çıkaracağım. Sadece asistle birlikte kullanacağım. Arkadaşlar bu Apex Jig'in e, Major Craft imitasyonu olan. Bakalım bir de bunu deneyelim. Neler denk gelecek. Hadi bakalım rast gelsin diyelim. Şöyle takalım ve başlayalım.
Arkadaşlar bir şey geliyor ama balık gibi de değil. Bilmiyorum ne olduğunu. Çöp de olabilir. Aha, balık. Küçük bir girida. Evet. Dibe indirdik ve küçük bir giridayı Apex Jig'le, dur. Şöyle göstereyim. Apex Jig'le küçük bir girida arkadaşlar. Bunu salıyoruz. Ee, gitti. Gidecek. <laughs> Gidiyor.